Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Güldağ, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün aşağılardayız. Yağmur yağacak gibi az hava değişti. Geçenin biri kuzuladı. Şurada yukarıda davarın önünde. Orada kuzuladı, yukarı çıkmadık bugün yağacak diye. Geçileri aldık arkadaşlar dereden, onları getireceğiz akşam. Honamlı dediklerinden geçilerin bayağı cins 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 şeyleri var. Honamlısı var, yuzu var, halebi var, sanemi var. E çek! Şşt! Bu honamlı burunları şöyle baltanın şeyi gibi olur. Bizim buralarda fazla iyi olmuyor onlar. Fazla beden tutmuyor böyle Mersin, Antalya taraflarında iyi beden tutuyor. Oralarda sıcak olduğu için, az kalıplı olduğu için geçiler karnına doyuruyor. Bizimkilerin yarım burun mesela. Birazdan da göstereyim. Onları getireceğiz. Getirirken göstereyim burunlarını. Böyle şey burnu gibi böyle böyle burunlar. Bizimki böyleyse onlarınki böyle. Honamlı diyorlar. Onlar geniş oluyor. Ama işte bizim buralarda nadir oluyor. Fazla iyi olmuyor. Dışa fazla iyi gelmiyor onlar. Oğlakken aldık mı, oğlakken büyüttük mü geliyor. O yüzden nadir, buralarda fazla yok. Bir arkadaş var, Mehmet Dayı'dan aldık. Onu akşam arabaya atacağım. Oğlakları da taksiye atacağız. Bunları getireceğim. Bir yerden de aldım da onu da sonra getireceğim. O da derede. Onu da bakayım sonra getireceğiz. Yaylaya çıkacağımız arada getireceğiz. Bunlar sık diye, ağır sık diye götür dedim. Evet, onları götüreceğim. Öbür arkadaşınki biraz daha duracak. Dursun o bakayım. Yayla göçünde götüreceğiz üç beş güne. Geçi oğlağını emdirmiş. Maşallah. Yukarıda geçi de. Arkada gelen bizim Akteke'nin oğlağı baba oldu yine. Şşt! Bir dura var. Şşt! Kuruttun kızım. İki buçuk saattir burada duruyor. Anası kara, oğlak beyazlı sarılı. Maşallah. Tohumluk mu bu neci? Erkek. Erkek arkadaşlar. Koçum. Koçum. <laughs> Bak bak. Anası bak, anası kara. Tosun beyaz olmuş. Babana mı çektin sen? <laughs> Ne oldu kızım? Bana da vurma bak. Bakın bunun kulakları uzun, anasının kıllar küçük küçük. Büyük değil. Çomak. <laughs> Çantaya atacağım bunu ben. Çantada gidecek. Değil mi oğlum? Hı. Anan işte, anan anan. Davarlar biraz yatacak. Al bakayım hadi dıkıda ananla koklaş em. Biraz daha dur. Davar yatacak çünkü meşeler açılsın arkadaşlar. Davar yiyor doyuyor hemen. Arka karardı bakın, az bulutlar geliyor. Tam şu ara bir yağış gösteriyor. Yağarsa bakalım. Davar gözükmüyor size bakın hep. Şu gazellerin içinde, şu arkada meşelerin içinde yatıyorlar. Dağlar ama yeşerirse mükemmel manzara oluyor. Baksanıza. Kuşlar ötmeye başlıyor. Cıvıl cıvıl. Baharın gelişiyle. Koş koş koş. Yat bakayım. Yap, o tomurgu da hemen bir, bir buçuk saatte karın doyurur arkadaşlar. İyi bir ailece olacak. Hemen doyurur. Koyunlar arkada kümlüyor. Çok kümlüyor. O sıcağı sevmiyor. Koyun kısmı da var da. Yatı gitti ama yatsın iyice bakayım. Geyişini getirsin. Eve giderken güzel tomur giyiyor ondan sonra. Gövgürlüyor arkadaşlar çatır çatır yayla tarafından. Rabbim bir verse şöyle toprağın altına şöyle iki üç parmak bir geçse otlar gömülüp kalacak. Meşeye davar nasıl yapıştı baksanıza. Yemyeşil kaldı ortalık. Meşe yiyor, kuşburnu yiyor. Davere yiyor. Hey! Sıyır sıyır. Şşş. Bunu şimdi yerler arkadaşlar yaprağı. Yaprak değil bu tomurgu şu an tam açmadı. Açtı da büyüyecek böyle dene dene olacak. Ondan sonra bunu yemeği verir, acır. Gök olur. Domatesin göğü gibi yemez, acı olur. Tadı olmaz.
Ondan sonra güzün böyle Ağustos'un on beşinden sonra yemeye başlar. Ağustos'ta tam. O zaman yaprağı sıyırmaya başlar böyle. Yer, cayır cayır yer. O zaman eriyor domatesin hesap. Yılı şeyi var. Şimdi yiyor tabi. Daha taze, yumuşak. Acısı yok fazla. Ama beş on gün sonra acır. O yüzden yemez. İki ay yemez. Her şeyin yılında, ayında, gününde yenilecek şeyler var. Mesela hayvanlar da öyle mesela. Ardıcı kışın yer, yazın yemez. Yaprağı da şimdi işte biraz yer, kavrar. Ondan sonra iki ay yemez, güzün yer. Asıl güzün yer. O zaman yarar hem. Hey! Hey! Gel beç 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 beç. Gel kızım, gel gel. Beç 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 beç. Çıkma yukarı gel. Şu an yumuşak yumuşak bakın. Ama yarın bu kayış gibi olur. Sert sert olur yarın iyice büyüdü mü. Ondan sonra gevreklemeye başlar. Gevrek oldu mu yiyecek. Erecek. O zaman davar bayılır buna. Hiç affetmez. Yese o zaman da yarar da. Yemez işte, o tarar. Acı olduğu için yemez. Eve doğru yaklaşalım. Kendimizi tek bir alalım. Yağarsa eve kaçarız hemen. Zaten akşama fazla vakit kalmadı. İkindin oldu. Kapkara baksanız arkası. Yayladan tarafı o taraf. Yayladan doğru geliyor yağış. Davar da biraz belli ediyor ama. Çiseyi verse var ya, o tabi faydası olacak ki. Hem sararmayı önler, hem yeşil daha duru. Hem de büyür otlar, daha çok büyür. Yağmur başladı arkadaşlar. İyi bir yağar ama bayağı gövürledi. İnşallah boş çıkmaz sonu da. Taşlara belli taşlardan. Oğlağı çantaya koydum. Çantada aşırı yağmadıktan sonra ıslanmaz. Islansa da soğuk yok ortalıkta. Üşümez. O yüzden sıkıntı yok, evin aş- yukarı yana doğru iniyoruz zaten. Hey! Ver Allah'ım ver. Hey! Yağdı her yer güzelleşir. Toprak kokusu var ya. Buram buram toprak kokusu var ya, ona bayılıyorum var ya. Şu an yağmurun toprak, yağmur yağsın toprak havaya kalkıyorsa buram buram tutuyor. Çok sever bunu kokuyu. Acayip tutuyor ya.
Koş koş. Yer yer yemyeşil kalacak şimdi, yıkayacak. Yarabbim Nisan yağmuru yağacak herhalde, Nisan çıkmadan. Nisan'da yağışsız gitti. Bol kar eridi, yağış yağmadı. Fırtına, güneş. İşte bakın şuraya ineceğiz aşağıya. Manzara güzel ama yeşil olunur. Kışının ayrı bir güzelliği var. Yazın bir ayrı. Daha yeşerecek, göm gök kalacak yer yani. O zaman manzaraya bakacaksınız. Doyum olmaz. Hey! Koyun gel. Kaçın kaçın kaçın. Koyuna bir şey olmaz. Koyunun üstüne yorgan gibi yün var. Davara da fazla bir şey olmaz da koyuna hiçbir şey olmaz. Koyun hiç hissetmez. Dolu molu yağsa hiç hissetmez. Yorgan gibi yün. Dur oğlum. Dur paşam. Yağmur yağıyor işte, gideceğiz. Bugün de yarım saat erken varız. İyi oldu ama yağmur şimdi yağacak. Su sıradaydık. Davar bile gözükmüyor. Bakın meşeler açılsır var ya. Oğlum dur. Çabalama. Yat işte çantanın içinde sıcacık. Hey hey. Haydın haydın. Hey. Arabaya ne yapmış?
Belki bizim arabamız hep bizim duyuyor arabamız.
Oğlaklar atıyoruz arabaya ya.
He?
Arkadaşlar geçileri attık. Arabaya on bir geçi. Hüseyin de yardım etti sağ olsun. O arkada da oğlaklar geliyor. Mehmet de taksiye attı. Bunları götürüyor.
Maşallah var ama geçelim değil mi Hüseyin?
Şöyle bir çek bakayım geçileri ya. Ben göreyim. Burunlarını bir çek.
Arı honamlı geç arkadaşlar bunlar. Nerede mesela? Gel kızım bakayım. Arı honamlı geç. Hop. Böyle çekelim. Burunlarını yiyor ama. Hah. İşte arkadaşlar bunlar arı honamlı geç. Şöyle çekelim.
Burunlar diyen baltanın sapı gibi.
Heh. Maşallah maşallah. Nazar değmesin.
Maşallah keçiler güzelmiş ya ha.
Şöyle buyur.
Gidelim eve salalım bakayım arkadaşlar. Oğlaklarıyla. Oğlaklar daha gidemez ama Hüseyin, anladın mı?
Bunlar mı? Ya on beş gün sonra gider. Yaylaya çıktım, salıverdim, bitti.
Öyle.
Arkadaşlar Hüseyin arkadaşımıza maşallah çekin. Sürüyü çoğaltıyoruz.
Çoğalıyoruz. Seninkileri ne zaman götürelim?
Belki de Allah nasip ederse boş vaktinde götürelim.
Tamam.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Sabah hoş geldin. Hoş bulduk ne var?
Hey.
Dalıvereydik hepsini bir süreydik ya. Şu tarafa durayım ben.
Dur ben bir süre.
Sen indir bak. Şu şu. Ağam sen şu tarafa oturayım. Şu dur dur.
Hey. Hadi. Aç su kapılar sen. Tamam. Sürelim var.
Ben arabayı Geçen sene oğlağa iyiydi senin bu sene oğlak. Bu sene bu sene oğlaklara hali verdik yok.
Ufak bu sene. Kaçmasın Yusuf aşağı. Sür sür sür. Sür yukarı.
Sen iyice karıştın ha.
Tamam.
Şu açın biri bir geçmiyor salacak. Şunun boynunun şurası şişmiş şimdi.
Geçiler bunlar arkadaşlar. Şimdi benimkiler de var. Karışıkla şu var. Şu. Şu geçi var. İnşallah kafasına baksana da. Değişik oluyor bunların ırkı bir değişik. Şu iki geçi var.
Arkadaşlar akşam çekemedim geçileri, demin gösterdim size. Davarlar da saldık şöyle yağlıyor. Akşam karanlığıydı. Tuzu verdim. Birbirlerine yansınlar diye. Tuzu verirse yağlıyor. Yaysınlar bakayım. Videoyu kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşmek üzere bir sonraki videoda.